Haccın şartları, farzları, vacipleri ve sünnetleri vardır. Şartları da iki nevdir. A. Vücub şartları, İmam-ı Azam'a göre sekizdir. 1. Müslüman olmak. 2. Kafir memleketinde olanın, haccın farz olduğunu işitmesi. 3. Akıllı olmak. 4. Bali olmak. 5. Hür olup, köle olmamak. 6. Geçim ihtiyacından fazla olarak hacca götürüp getirecek ve geride kalanlara yetecek kadar helal parası olmak. Buradaki ihtiyaç da zekattaki gibidir. Haram malı olana hacca gitmek değil, bunları sahiplerine ödemek farzdır. Haram mal ile hacca giden hac yapmamak azabından kurtulur ise de hac sevabı kazanamaz. 7 hac vakti gelmiş olmak. Hac vakti Arefe ve bayram günleri olmak üzere beş gündür. 8. Hacca gidemeyecek kadar kör, hasta, çok ihtiyar ve sakat olmamak. B. Eda şartları dörttür. 1. Mahpus ve men edilmiş olmamak. 2. Hac için gideceği yolda ve hac yerinde selamet ve emniyet olmak. Gemi, tren, otobüs ve tayyareden tehlikeli olanla gitmek lazım olduğu zaman hacca gitmek farz olmaz. 3. Mekke'den 3 gün üç gecelik uzak yerlerde bulunan hür kadının hacca gidebilmesi için 3 mezhepte zevcinin veya nikahı düşmeyen ebedi mahrem akrabasından fasık ve mürtet olmayan akil ve bali veya mürahık bir erkeğin beraber gitmesi lazımdır. Bunun yol parasını verecek kadar kadının zengin olması da lazımdır. 4. Kadın iddet halinde olmamaktır.